Hünkârım, beni çağırmışsınız.
Av köşküyle alakadar oluyor musun?
Av köşkünü bugün ziyaret ettim. İbrahim Paşa'nın emriyle İspanyolca bilen iyi bir cariye seçtim. Prensesle yakinen alakadar olacak. Yavaş yavaş dilimizi öğretecek. Lakin pek öğrenmek istemiyor ama...
Bir eksiği olmasın, rahat etmesini sağlayın.
Hünkârım, Frenk sarayı alışkanlıkları farklı malum. Prenses yerde yemek yerken biraz zorlanıyormuş.
Bir masa yaptırın derhal. Üstünde mavi çinileri olsun. En iyi ustalar sarayımda yapsınlar.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım, Valide Sultanımız sizi ziyaret etmek istiyor.
Odama gelsin.
Susadığınız zaman su istiyorum diyeceksiniz.
No voy a aprender ni una palabra en turco.
Bir kelime Türkçe öğrenmeyeceğim.
No te molestes.
Zahmet etme.
Aprende al menos las palabras más necesarias.
Hiç değilse çok ihtiyacınız olacak kelimeleri öğrenin.
Quizás después comience a gustarle.
Belki sonra hoşunuza gider.
Senin adın ne?
Angela.
Angela.
En turco es melek.
Türkçesi Melek.
Sümbül Ağa se enfadará mucho conmigo si no le enseño turco.
Size Türkçe öğretmezsem Sümbül Ağa bana çok kızar senyora.
Si quieres, te puedo llevar conmigo cuando me vaya.
İstersen buradan giderken seni de götürürüm. Benimle kaçarsın.
Nos escaparemos juntas.
Soy feliz en el palacio.
Ben sarayda mutluyum.
En el harem cuida muy bien de nosotras.
Haremde bize iyi bakılıyor.
La educación también es muy buena.
Eğitimi de iyi.
Y me gustan mis sultanes.
Sultanlarımı seviyorum, saygı duyuyorum.
Los respeto.